Evet, bugün nail art yapmış gibi gösteren bir oje tamlaması göstereceğim size. Ojesiz tırnaklarım böyle, az önce ojeyi çıkarttım. Biraz bakıma da ihtiyaçları var sanki. Birazcık törpüledim. Ben hiç manikür yaptırmadım. Hiç hem de. O yüzden hani etler metler hiç anlamam, gözüküyorsa da haberiniz olsun. Şimdi öncelikle bu Flormar'ın mat ojesini süreceğim. M47 Heather rengiymiş. Şöyle bir mat ojesi. Önce bir bunu sürüp geleyim. Şimdi şöyle bir renk oluştu. Kahverengi hafif morluk katılmış gibi bir renk. Şöyle bir netlemeye çalışayım. Böyle. Şimdi bunun üzerine glitter'ımı geçeceğim. Ve glitter sürülmüş hali, iki parmağıma tercih ettim. Böyle mat üzerine glitter sürülünce gerçekten bir yere gidip bir nail art yaptırmışsınız. Protez tırnak taktırmışsınız. Bu kalıcı oje neyse onu yaptırmışsınız gibi duruyor. Gerçekten evde yapılmış gibi durmuyor. Glitter'ı da göstereyim. Yine Flormar. Flormar'ın ojelerine bayılıyorum. Kodu da buymuş.